Varsan baksan bir avuçsun ama evirip çevirmek de pek zor oluyor senin.
Kolay gelsin.
Temizlemeye çalışıyorum da.
Yardım edeyim mi?
İyi madem. Siz şöyle tutun da ben bir ensesini sileyim. Kardeşinize de pek düşkünsünüz. Gerçi Remzi Efendi ilk başlarda benden başka kimsesi yok demişti ama.
Ben şehir dışındaydım. Haberi duyunca geldim. Bitti mi?
Ha, evet.
Baba ne yapıyorsun dışarıda Allah aşkına, elinde zincir kapıda öyle?
Aslanım ev ev değil o geçen hanım. Sanki biz burada bir şey saklamıyoruz, gizlemiyoruz. Bundan böyle pencereler kapalı kalacak, kapılar da kilitli, tamam mı?
Baba Allah aşkına kim gelir bizden başka bu dağ başına ya?
Ben bilirim. Dediğimi yap, gerisine karışma.
Günaydın.
Günaydın.
Sana da günaydın Zümrüt gözlüm.
Siz buradaysanız ben bir kahvaltı yapıp geleyim.
Git, buradayım. Ah be Havva'm. Melekler gibi uyuyorsun yeminle. Bak ne varmış burada, gül suyu. Azıcık dökeyim de ferahla, olur mu?
Cüneyt.
Allah'ım sana şükürler olsun, bu mucizeyi bize yaşattın. Hemen Remzi babayı arayacağım. Adam kaç zamandır bu anı bekliyordu.
Sakın.
Niye Zümrüt gözlüm?
Babama güvenmiyorum. Bir şey çevir.
Adam kaç zamandır senin iyileşesin diye çırpınıp duruyor yeminle.
Neden buradayım o zaman? Annem nerede? Toprak nerede? Çok büyük bir yalan dönüyor. Biliyorum. Ama sen anlatacaksın.
İyi madem.
Bana yardım edeceksin. Bu oyunu birlikte bozacağız.
Öl de öleyim Havvam. Yeter ki sen iste.
Sus. Sesini duyurmayacaksın. Anlat. Babam ne çeviriyor?
Ne çevirecek Zümrüt gözlüm? Dedim ya, adamın tek derdi var, o da senin iyi olman.
Bana yalan konuşma. Annem nerede o zaman diyorum. Toprak nerede?
Neyin var Havvam? Dur sana biraz su vereyim. Kaç zamandır ağzına doğru dürüst bir şey girmedi tabii. Nasıl, daha iyi misin?
Ben ne zamandır böyleyim? Babamla ne konuştun? Kim kimi Amerika'ya götürüyor Cüneyt'le konuşanlar.
Bunların hepsini boş ver Havvam. Şimdi düşünmemiz gereken tek şey senin iyi olman.
Güveniyorum. Anlat. Kim getirdi beni buraya? Allah aşkına. Allah.
Dediğim gibi işte. Senin intihar ettiğini duyduğum an dünya başıma yıkıldı. Bildiğin deliye döndüm.
Havva nefes alamazken sana yaşamak hak reva mı lan?
Neyse. Sonra hastaneye koştum. Sordum, ameliyatta dediler.
Ameliyattan sonra doktorlar babana söylemişler.
Ne? Ne demişler?
Felçli kalacak demişler. Ama sakın sen onların söylediği şeye inanma Havvam. Onlara kalsa gözünü de açamayacaktın. Mucize dediler ama bak mucize gerçekleşti. Benimle konuşuyorsun ya.
Sonra nasıl çıktım hastaneden?
Birkaç gün yoğun bakımda kaldım. Sonra ben hastanenin bahçesinde uyuyakalmışım. Kalktığımda taburcu oldu dediler.
Sonra
Sonra babana gittim. Sordum babana, evde yok dedi. Tabii ben kafaya koymuştum, bulacaktım seni. Biraz köşeye sıkıştırınca söyledi işte.
tamam, neresi burası?
Burası Ürgüp dışında sapa bir yer.
Benim ne işim var burada?
Gerisini sorma be Havva. Ben zaten senin sağ olduğunu, burada olduğunu öğrendiğim an her şeyi boş verdim.
Tamam. Anlaşıldı, seni susturmuş. Peki. Madem onun için susuyorsun, benim için de susacaksın. Konuştuğumu babam bilmeyecek.
Neden be Zümrüt gözlüm? Bilse sevinirdi adam.
Bilmeyecek dedim Cüneyt. Onun ne çevirdiğini anlayana kadar o bilmeyecek. Günü gelince ben kendi işimi görürüm, sen merak etme.
Peki. Ben gece gündüz burada yanındayım zaten. Hem konuşuyorsun ya. Bakarsın ayağa da kalkarsın. Ben sana en iyi doktorları bulacağım Havva. Bir de onlar baksın, olur mu?
Cüneyt gitme. Bana Telefonunu verir misin? Toprağı arayacağım.
Allah Allah, nereye koydum acaba? Sen de tutturdun bir arayacağım diye be Havva. Benle konuşurken bile bitkin düşüyorsun. Bari kendini toparla da öyle arayalım, olmaz mı?
Toprak benim kardeşim.
Tamam, bir de arka cebime bakayım. Hay Allah, gördün mü bak. Kapanmış, şarjı bitti demek ki.
Cüneyt, benim toprağı aramam lazım.
Tamam, dur sen. Ben önce bir doktor bulayım. Bu arada telefonu da şarja koyarım. Hem şarjı da dolmuş olur, olur mu?
Cüneyt.
Söyle Havva'm.
Bir şey soracağım sana. Yusuf burada olduğumu biliyor mu? Hastaneye de mi gelmedi?
Havva'm, senin başına geleni cümle alem duydu. Hancıoğlu mu duymayacak? Hem hastaneye gelse ben görürdüm. Günlerce kapında bekledim.
Gelmiştir o. Sen görmemişsindir. Gelirdi. Haberi olsa gelirdi. Mümkün değil. Ya da geldi. Hastanede beni bulamadı. Baba ne yapıyorsun sen?
Benim de haberim yoktu Havva. Ama bak, buldum işte. O da adam olsaymış da bulsaymış seni. Onun umurunda olan tek kişi var Havva. O da karısı.
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Tamam.
Havvam, zümrüt gözlüm. Ben senin üzülmeni ister miyim? Senin canın yansa benim içim kan ağlıyor. İnan bana, Yusuf senden geçti artık.
Sen bana baksana. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey. O yüzden yorum yapma. Ben o kadınla neden evlendiğini biliyorum. Cezamı da çekiyorum. Ama o benden geçmez. Ölse de geçmez.
Madem öyle, niye karısıyla gününü gün ediyor? Hı? Daha dün gördüm. Takmış koluna karısını, balona binmiş sefa yapıyorlardı.
Sus, sus. Sus.
Sana bunu ispatlayacağım Havva. Sana bunu ispatlayacağım. Hala sevdiğin o adamın kalbi kimin için çarpıyor, sana bunu ispatlayacağım. Bakalım o zaman inanacak mısın bana? Baban.
Sakın.
Oğlum, kiminle konuşuyorsun?
Havva'yla konuşuyordum baba. Hani doktorlar iyi gelir demişti ya.
Doğru söylemeseler bile insan gene de konuşmak istiyor değil mi? Bir de kızım cevap verebilseydi.
Ben bu yataktan kalkacağım. Ben ayağa kalkacağım Yusuf.
Akıl mı kaldı bende? Mutfakta su içerken bunu orada unutmuşum. Şöyle. Şimdi bir güzel silinelim. Ha? Güzelce ferahlayalım. Değil mi benim güzel kızım? Ha? Kuyruğuna basınca nasıl çıkıyor sesin? Buyur.
Öğleden sonra çiftlikte ol. Paranı vereceğim. Bu defterde kapanacak.
Ya istenince nasıl bulunuyormuş para? İlle gırtlağına mı basmamız gerekiyordu payımızı alabilmek için?
Bana bak Remzi Efendi. Fazla uzun konuşma da dediğimi yap.
Ha şöyle yola gel bakalım.
Sen kimden ne payı istiyorsun? Kimi yola getiriyorsun baba sen? Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.